Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım bugün için aklınızdaki insan ne söyleyecek sizlere. Şimdi ilk olarak bakın e, burada sizinle bir görüşme planı ya da size kendini anlatma planı var. Ya bu kişi size derdini hiç anlatamamış. Hani diyor ki ben diyor sana kendimi sürekli yanlış ifade ediyorum. Ya da anlatamıyorum. Bu yüzden hep kavga ediyoruz. Hani belki bu kişinin konuşma şekli böyle. Belki sorunlarını, problemlerini çok e, açabilen bir kişi değil, ifade edebilen bir kişi değil ama e, seninle diyor tartışmaktan çok yoruldum ya da beni sürekli kötü görmenden çok yoruldum diyor. Bazı şeyleri abarttığınızı düşündüğünü söylüyor. Şu andaki aranızdaki durumdan dolayı size böyle e, ulaştığı zaman da nasıl konuşmalı, ne söylemeli? Bunun e, fikrini almaya çalıştığı bir süreçte. Çünkü sabrınızı çok fazla zorlamış bakın. Hani e, ona fikir veren insanlar da var aslında. Ama bu noktada o bildiğini okuyor. Kendi lafına gidiyor. E, kendine göre gittiğini söylüyor. Bu aralar biraz e, emek verdiği konuları düşünüyor açıkçası sizden ziyade. E, hani hayatın değişmesini istiyor. Şanslı olmasını istiyor. Destek almaya çalıştığı insanlar var. Aslında bakın siz de ona çok destek olmuşsunuz. Çok yanında olmuşsunuz. Bu onları e, çok fark edememiş durumda. Burada size çok ateşli <laughs> gördüğünü söyleyebilirim. Şimdi ateşten kastım iki türlü. Bazen de çok fevri olduğunuzu düşünüyor. Gözünüzün hiçbir şeyi görmediğini, sinirlendiğinizi, aynı duyguları farklı farklı şekilde yaşadığınızı düşünüyor. Ve eylemsel, atak, duramayan, işte hemen atak, hemen tepki gösteren bir kişi olarak gördüğünü söylüyor sizi. Aynı zamanda da tabii ki dış görünüş olarak da çekici bir insansınız. Bakın eğer aranıza giren üçüncü insanlar, üçüncü olaylar varsa şayet, e, kiminiz için bu olmuş çünkü. Bu konuda aslında bir çözüm odaklı düşünüyor. Hani çözmek istiyor bu konuyu. Ee, öylesine düşünmediğini, çözüm odaklı çözmek için aslında çaba göstermek istediğini söylüyor. Ee, burada bir görüşme arzusu var. Bakın e, sizi alıp bir yerlere gitmek istiyor. Ya da işte nerede görüşüyorsanız orada bir görüşme istiyor. Ee, sizi görmek istiyor çünkü.
Hani yakınlaşma isteği de var. Hem de sizinle karşılaşmak isteği var. Çok zorlu dönemden geçmiş olabilirsiniz bu kişiyle. Size zorlu bir dönem yaratmış olabilir. Yaşatmış olabilir. O da depresyondaymış. Yani diyor ki benim hayatım çok mu güzeldi sanki? Ben çok mu iyiydim? Oradan oraya savruluyordum diyor. Kendimi mutlu hissedemiyordum. Sorunlarım düzelmiyordu, hırsım düzelmiyordu diyor. Ama şimdi böyle e, bunlara bir mesafe koymak istiyor. Size doğru yönelmek istediği bir evrede. Tabii ruh hali çok karışık kendi içinde. Bakın e, burada biraz uzun vade, hani bu görüşmeleri uzun vadeye itiyor olabilir. Zaten siz daha çok e, sıkıntısal kısmında kalmışsınız bu kişiden ziyade. Hani ona doğru çoktan gitmişsiniz ve o sanki o kapıları doğru düzgün açamayan biri gibi. Evet bakın burada yine aynı şey. Hani belli başlıklı planlar yapılmış, henüz gerçekleştirilmemiş. Biraz da burada e, çevresinde günlük yapmak istediği işler, hedefler, hayaller de gelmiş durumda. Ya bir değer verecek alt tarafa, bunu istiyorsunuz. Ve zaten ufak adımlarla geliyor. Bunun da farkındasınız ama bunu yapmak için belki de çok zorlanıyor. Mesela inat bir insan diyelim. Boyun eğmek için gerçekten çok zorlanıyor. Sizin için belki kolay gözüküyor ama diyor ki ben zorlanıyorum ya. Ben kendimde o gücü bulamıyorum, o sinerjiyi bulamıyorum. Ben hep başarısızlık yaşayan bir insanım. Hani ben kendimle barışık bir insan değilim diyor. Yani kendisiyle mutlu, huzurlu giden bir hayatının olmadığını, kendisine yetemediğini, kafasının çok karışık olduğunu ve belki de kendini çok yalnız hissettiğini söylüyor. Bence bu kişide kimsesizlik bir algı var. Hani e, kimse yokmuş gibi hissediyor. Ha diyeceksiniz ki ben o kadar şey yaptım, hani pardon. Ama e, sizi bir yere tam oturmamış işte. Sizi hep kendinden korumuş. Korumaya almış. Korumaya aldığı için de e, sizden de bir zarar gelmesini istemediği için de benimsememişlik var. Bunu zaten hissedersiniz. Yani e, sıradan gibi davranıyor olabilir. Mesela gel gitlerle, sözleriyle Bir sahiplenmesini çok az görüyor olabilirsiniz. Bu benimsememesiyle alakalı. Çünkü onun gözünde aslında güçlü bir insansınız. Yani bazı davranışlarınız onu düşündürüyor. Hani diyor ki belki şu anda beni elde edemediği için bu böyle. Ya beni gerçekten e, sever mi, tutar mı gibi. Yani içinde bir boşluk var. Kendini hep yalnız, kimsesiz hissettiği için de kapattığını görüyorum. İşte bu yüzden de boşluğa düşüyor. Sürekli bir şeylere tutuluyor gibi. Hani bu düşüncesine tabii ki de yanlış baktığı şeyler var. Yanında birini görmek istiyor ama hatalar yapıyor. Diyor ki ben git desem bile gitmesin diyor. Ama işi sıkıntıya gelince de e, engelliyor, kaçıp gidiyor. Yani o da ne istediğini tam bilmiyor aslında. Yani sadece kendine göre düşündüğünü söylüyor. Bakın burada e, onu beklediğinizi o kadar iyi biliyor ki. Hani e, uyuyan güzeli <laughs> uyandırmak gibi. Hani sizin kafanızı çok karıştırmış. E, artık ona adım atamıyorsunuz ya da bir şeyler yapmakta kısıtlısınız. Yapmamanız gerektiğini düşünüyorsunuz. E, karşı taraf da biliyor yani benim ona bir şeyler yapmam gerekiyor. Sizden e, yani bunu beklediğinizi biliyor. Ama karşı taraf da bir şey istiyor. Hani bir şey olsa benim elimdeki bağlar çözülse. Çünkü ben diyor bunları düzeltemiyorum dediği bir nokta var. Çünkü zaman zaman bu kişi hep size yüklenmiş. Hep siz bir şey yapın. Hep karşı taraf yapsın. Bakın başta kimsesizlikten bahsetmiştim ya. Niye öyle söylediğimi düşünmeyin. Çünkü buraya gelmiş. Görüyor musunuz? Ee, burada bir soğukluk var. Bir yoksulluk var ve yapayalnızlık var. Orada da bir ışık var. Hani e, karşı taraf bunu gerçekten hissediyor bakın. Yani benim bunlara bakmama bile gerek yok, hissediyor. Burada size de çok yalnızlık vermiş ama yani çok eksik kalmışsınız. Hani konuşuyorken bile bunu hissediyorsunuz. Belki de tuhaf geliyor. Hani normalde bizim aramızda bir şey yok mu? Biz niye konuşurken bu kadar eksiklik yaşıyoruz? Niye normal insanlar gibi bir ilişki yaşayamıyoruz diye düşünüyor olabilirsiniz. Karşı taraf e, gündelik hayatına, işine, gücüne halledemediği konuları tamamlama derdine girerken siz gerçekten sizi kurtarsın istiyorsunuz. O da görüşmek istiyor. Ve özellikle araya giren konular, insanları silmek istiyor. Şu andaki düşüncesinde.
Tabii biraz e, burada toy olduğu gözüküyor. Yani henüz e, oturmamış bir karakter olduğu için yaptığı şeyleri eline gözüne bulaştırabilir açıkçası. Bir de blokajları vardır arkadaşlar. Mesela sizin de vardır. Blokajlar, karmalarınız, bunlar sizin hayatınızdaki ilişkilerinize, davranışlarınıza, hastalıklarınıza bile sebep olan şeylerdir. Ne oluyor? Aynı şeyleri yaşıyorsunuz ya da bir travma yaşıyorsunuz, kapatamıyorsunuz. Yani kapattığınızı zannetse bile orada blokaj oluşuyor. Aynı şekilde kalıyorsunuz. Ben bu blokajlar konusunda tedaviler veriyorum. Çok güzel de çok hızlı bir şekilde bir gecede bile çözüldüğünü gördüm <laughs> yani. Güzel şekilde ama en azından kendi içinizde de çözmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız bile bunlarla yüzleşin. Çünkü karşı taraf zaten bunu yapamadığı için sürekli belki de aynı sıkıntıda, aynı konuda. Evet, bugün için bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Anın ve günün enerjisi bu şekildeydi. E, yoğunluğumdan ötürü e, atabildiğim kadar atıyorum sizlere arkadaşlar. E, videolar onlara göre hizalanıyor açıkçası. Ama süreler onlara göre değil. Yani süre tercih meselesi. E, çünkü her gün bir saat e, okuma çekersen ki her gün paylaşıyorsan bu zaten bir bakım değil. Yani kitabı aç oku. Hani o kadar uzun e, mesela ne kullanıyorsun? Yani göremiyor musun? O kadar neyde uzatıyorsun ya da bir günde ne değişiyor? Her gün bir saat çekiyorsun. Hani bana göre anlamsız arkadaşlar. Kişisellikte değişir tabii ki ama burada bu dakikalar sizler için en verimli, yeterlidir. Buna inanın bence. Ee, bana ulaşmak isteyenler de yorumlara bıraktığım adresten ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.